Selam çocuklar ve her zaman çocuk alanlar, sağ tarafımda Çaça, sol tarafımda Zey Zey ile birlikte Roblox gizlenme oyunu oynuyoruz.
Zey zey.
Bu oyunun amacı biz birer nesne oluyoruz ve saklanıyoruz. Bizi söbelemeye çalışacaklar. Onlar bizi söbelemeden kaçmamız lazım.
Sen nasılsın anne?
Ben saksıyım.
Anne sen ne olmuşsun?
Saksı değilim ben. <laughs>
Ben şeyim arkadaşlar. Hani böyle, aa ben çiçek oldum.
Abi oralarda bir yerde kovalamacı oluyor. Ne oluyor?
Arkadaşlar ben en son şeydim ya. Oturaktım. Neden çiçek oldum?
Nasıl bulacak beni?
Oha. Tezgaha dönüştüm. What the f-
Var yani şu an benim pozisyonumu görsen Efso.
Gördüm seni. Tam karşındayım.
İnşallah beni bulamazlar.
Kutu musun?
Hayır. Kutunun yanındakiyim.
Hayır.
Beni bulabilecek misin?
Hayır. Anne. Kaçmam
Anne.
Çöp müsün?
lazım.
Hayır. Eyvah, orada bir pat.
Ah öldüm ya.
Neydin ki?
Ee, en son şu turuncu şeyler var ya ondandım.
Anne bu kim?
Daha sonra başka bir şeye dönüşmek istedim. Bir sürü var diye.
Kardeşim beni öldürme. Anne pozisyonumu söyleme.
Arayan ben miyim lan? Orada kırmızı... Gitti.
Ne gitti?
Bak, öldüren adam.
<laughs> Kardeşim diye çığırıyorum.
Kesin beni öldürecek.
<laughs>
Üstümden geç. Zeyzey sen misin? Zeynep öldürme lütfen.
Tamam ya.
O da Çaça, onu da öldürme.
Anne. <laughs> Bana ne?
Beni de öldürme ben. Hayır ben buyum.
Ya Zeyzey. Yapma.
Başka kimi öldüreyim?
Bak şurada çöp kovası hareket ediyor.
Kendimi.
Köşede. Bak duba oldu, geliyor bak. Onun yanında ağaç var. Bizim yanımıza doğru gel. Bak duba var.
Sizin mi?
Tam hot dog arabasının yanında duba vardı bak.
Ah, ah gerizekalı gerizekalı.
Heh, o onu öldür öldür öldür.
Kardeşim beni kovalama.
Öldür ha öldür.
Beni öldürme kardeşim, ben yürüyorum.
Nerede lan? Öldürdüm.
Öldürdün onu. Bak bak koşuyor.
Artı kırk puan aldım.
<gasps> Bana vurdu.
Özür dilerim anne, yanlışlıkla vurdum.
Sen vurmadın öbür. Zeyzey.
Ne? Ben mi vuruyorum? Burada bir tek turuncu saçlı benim bu şekilde.
Bu kim acaba?
Çaça sen ne zaman öldün?
Öldüm.
Ben diğer taraflara bakıyorum anne. Oyun bitti.
Aa ben de öldüm. Ha oyun bitti, iyi. Güzel kazandık.
Aa, annem.
Güzel.
Arkadaşlar turuncu saçım hayırlı olsun isterim. bin iki yüz lira verip yaptırdım.
bin iki yüz iyi vermişsin.
Ezip geçtim kardeşim.
Şaka yaparım tabii ki arkadaşlar. Ücretsizdi, ben de aldım.
Koş. İptal hayır.
Kız neredesin?
altı, beş, dört. Yakala beni. Yakala beni.
Yakalayamam. Şu sen misin?
Yakala beni. Hayır.
Ay.
Kolay.
Kolay.
Yakaladım. Yakaladım seni.
Kolay, kolay, kolay,
Herkes kolay oy versin.
Ben seçtim.
kolay, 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 kolay. Oy, bire, hep bire atmışım. Bire atın bari.
Bir.
Bir, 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 bir.
Bir atın.
bir, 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 bir.
Bak benim duruş şeklim nasıl? El sallıyorum. Bak.
Heh.
Hmm, kim acaba ebemiz ya?
En az şanslı benim.
Aa, bu abim.
Be bu abi.
Kim ki o?
Bir gizlenicisi.
Ya bu ne ya? Buz paleti oldum iyi mi? Ne bu?
Bu paleti mi?
Kağıt paketiymiş.
Şuradaki saksı araba.
Bahçede kağıt paketine geziyor.
Şuradaki saksının altına duracağım, yana duracağım.
Ben çiçek oldum. Tekrar değiştirip.
Ben de çiçeğim. Bak üçümüz yana gel. Ma.
Ne?
<clears throat>
Kesin biriniz suçlu.
Değilim ben.
Ben de değilim.
Ya he.
Çaça da değil.
Ambulans oldum ben.
Siz neden yan yanasınız hep? Anne ben buradayım. Beni şüp...
Çaça sen nesin?
Benden şüphelenmezler değil mi?
Ambulans.
Şuyum ben.
İmkanı yok. Senin yana geleyim mi?
Beni burada yakalar mı?
Nerede ki? O oradan koşuyor bak, bak elinde şeyle.
Beni burada yakalar mı?
Taksi misin sen?
Hayır, ben çiçeğim.
Ben çiçeğim.
Çöp kovası koştu.
Anne ben zıplıyorum. Beni görüyor musun?
Orada birileri koşuyor sürekli ama kimler koşuyor anlamadım. <gasps> Bak çöp kovası oldu geldi.
Adam çok yakında. Anne adam bana çok yakında.
Beni bulmasının imkanı sıfır.
Sen ortadaki misin?
Ben buradan herkesi görebiliyorum ya. Herkesi öyle bir yerde o.
Ben zıplıyorum. Beni görüyor musun?
Bak bak geldi. Ay önümden zıpladı gitti. Dışarıya fırlayacak zannettiğim.
Anne adam yanımdan geçti, yemin ederim beni hala fark etmedi zıpladığım halde. Gerizekalı biraz galiba.
Yaklaştı bana biraz.
Anne ambulans arabası evrim geçirdi az önce.
Biri daha.
Ben ambulans arabası oldum.
Ben hala çiçeğim.
Ben de hala çiçeğim. Hem de üçlü çiçeğim.
Bak oradan koşuyor. Görebilir yani her an beni.
Bizden geçti.
Annem, ben, kardeşim. Üç kişilik çiçeğim.
Ben de yakalanmak istiyorum ya.
Ben istemiyorum.
Annem benim yerimi gördü ama.
Görmedim ki.
Arkadaşlar çok zevkli.
Aha ambulansın birine vuruyorlar.
Ambulans bak evrim geçirecek az sonra. O kadar komik gözüküyor ki.
Yakalanayım mı?
Sen bilirsin.
Yakalanmak istiyorum.
Anne ambulans. Bir tane ambulansın gittiğini gördüğün. Anne.
Yanlarından koşayımdır. Kız dur kız, ne vurdun ya?
Bir taksi evrim geçirdi değil mi?
Niye vurdun ya? Niye vurdun? Dur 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 dur. Aha bir tane daha vurdu.
Kesin onlar da bağırdığımı sanıyordur anne kaçmak için.
Vur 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 vur.
Zıplasana.
Ay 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 öldüm.
<laughs> Voleybol oynar gibi vurdular.
Ölmeye çalışıyordum zaten.
Acaba
Kafama kafama indirdiler.
Ben sana yerimi gösterdim, olmaz.
Hiçbirinizin yerini bilmiyorum şu an, inanın.
Bir de uydurma.
ben öldüm ki.
Aha bir tane araba buldum.
Ambulans çok komik oluyor.
Aha hot dog arabası koşuyor. Koş kız. Ben niye vuramıyorum ya?
Düz yürüyemiyorsun çünkü. Yamuk yamuk yürüyorsun.
E, e,
Yamuk.
Öldürdüm.
öldürdü biri onu.
Ben öldürdüm.
<clears throat> Hot dog arabası mı?
Evet.
Benim yanımdan geçiyorsunuz.
Aha. Çiçekti.
Vallahi ben seni görüyorum anne. Yok göremiyormuşum.
Aha bir şey aldım.
Gördüm.
Neyi gördün? Beni mi?
Galiba sana benziyor. Yok insan değilmiş ki o.
Beni gördün mü?
Hayır.
Arkadaşlar beni asla gebert.
Dibine mi girdim?
Gene bir şey çıktı. Bunu da alayım mı? Neymiş bu?
Ah, arka.
Göremiyorum.
Yes, kazandım. Arkadaşlar kazandım.
Hey.
Beni kutlar mısınız?
Z Zey Zey tek başına kazandı.
Hı? Bulamazsınız demiştim.
Koş.
Hah, yakalayacağım seni.
Koş koş koş, yakala beni, yakala beni, yakala beni, yakala beni.
Eh.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki,
Ah, yakalayayım.
Sen kime pusu kuruyorsun, ebeledim.
yakalayamazsın ki. Yakalayamadın.
Hayır, dokundum.
Görmedim ki.
<laughs> Yalan atıyorsun.
Gerçekten görmedim.
Ben sizi göremiyorum.
Evet.
Kolay.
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 Esin.
Kolay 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 kolay. Tak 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 tak.
Bir kişi zor modu seçmiş.
Kabus modu.
Kabus modu. <laughs> Aynı anda söyledik. <laughs>
Anne Luna Park olsun.
Hadi Luna Park. Hadi hadi.
Anne benim duruşumu görüyorsun değil mi?
Part part part.
E ben de Luna Park açılmadı
Göremiyorum.
Bak ben el sallıyorum.
ki.
Bay bay.
Ya beni oyundan attı ya.
Ama neden?
Kime be? Bir de ben ebe çıkıyormuşum.
Bir de ben eve çıkıyormuşum.
Çok kötü oluyor.
Sarah.
Farah kim la?
Sarah.
Az önce arkadaşım gösterip saklamış.
Kesin oyun beni öldüm diye şey yaptı ya.
Ben neyim şu an acaba? Ay çöp kovası.
Öldüm diye
Ben hot dog
Hani
oyun beni
şeysi.
Luna Park seçmiştik, gene şeye geldik.
attı.
He?
Şu ağacın dibinde görsem.
Ben hot dog arabası oldum.
Ağacın dibinde dursam beni kimse fark etmez herhalde.
Evet, kesinlikle fark etmez.
Anne ben hot dog arabasıyım ve durduğum yer nasıl?
Başladı. üç dakikalık oyunumuz başladı.
Nasıl öldüm ya?
Çaktırmıyor. Hemen. Neydin ki?
Oynamadım ki oyna. Oyundan attı.
Aman.
Arkadaşlar bakın. Burada duruyorum.
Aa.
Beni bulabilirler mi?
Bulamazlar.
İzleyeceğim.
Nerede ki adam?
Oo, karşım sen attık arabasın.
Evet. Günah.
Takip ediyorum. Yani annem çöp kutusu. Hem de sahilde bir çöp kutusu.
Doğru.
Ve hot dog bir kişinin yanına yaklaştı.
Şu an kimse benim yanıma gelen giden yok.
Hey!
Terk edilen bir hot dog. Hot dog arabası oldun.
Ben niye şekil değiştirdim?
Üzerine tıkladım. Anne geliyorlar.
Ya.
Geliyorlar. Kaç bir yere saklan.
Seni burada evleyemezler.
Beni bence görmedi. Bence fark etmedi bana.
Aynen anne. Hepimiz hot dog arabasıyız. Ben de hot dog arabasıyım. Ama benim yerim çok farklı.
Sen ne ara buraya geldin ya?
Anne şuraya gir. Şurada seni fark etmezler.
Sen ne zamandan beri bu tarlayı eklersin ki bir kere da...
Şu tarlaya bir çini kekere mekere ekmişler. Şu tarlaya da bir çini kekere ekmişler.
Şu tarlaya bir şu tarlaya ekilen bir çeneke çeneke.
Anne!
Çene kekere mekere.
Anne ben söyleyebilir miyim birazını?
Hadi söyle bakalım.
Şu tarlayı bir siniki mekere ekmişler.
<laughs> İki mi iki?
Olsun.
<laughs> Dur ba bana bir şey yapıyorlar.
Olsun.
Yapmadılar.
<laughs>
Eğer anne benzetirsem yüz lira
<laughs>
Çok
alırım.
Ee, şu tarlayı bir şiniki mekere ekmişler. Şu tarlaya da...
Yanlış, şimdiki değil.
Ya anne olsun, benzetirsem olsun.
Kekene kekmişler. Şu tarlaya bir kekene şu tarlaya giren bir kene şeneke makineye bazalı boz boşluk pis bok dadanmış.
Anne niye kendini gösteriyorsun?
Şu tarlaya ekilen bir şeneke makineye de bozalı boz bozalı bir bozluk pen çam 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 dadanmış.
Bilmeden oldu. Geliyor. Aa! Uy! Huu! Takla atıyorum.
Ben gene birinci olacağım galiba. Kim kazandı?
Ben. Neredesin kız sen?
Hayır. Ya gördü.
Görmedim.
Ya.
Görmemişim.
Anneciğim ben şu an seni görüyorum desem ne dersin?
Anne kopya vereyim mi? Hani anne sahil var ya.
Benim ters yönümde gidiyorsun ha.
Sahil var ya anne.
Hı.
Sahilin yan tarafındaki çitlerden tırman, orada bir tane hot dog arabası olacak, o kardeşim işte.
Değilim. Annem gördüğü her hot dog arabasına saldırır artık.
<laughs>
Avcı yanımdan geçti ama beni görmedi.
İmkansız.
Hı?
Bu oyunda pro olmak için bu oyunu çok fazla oynamak gerekiyor.
Hayda anneciğim.
Hı.
İnatsılık yap. Aa ölmüşüm.
<laughs>
Ama başka biri öldürdü.
Zaten beş saniye kaldı.
Ben de arayacağım artık. Ha. Aa, biri kazandı.
Aa.
Gizli, gizlice gizlenen er...
Kovala beni. Kaç.
Neredesin? Seni göremedim bir saniye. Oyun dursun.
Göremediniz ki, göremediniz ki, göremediniz ki. Gulu gulu gulu.
Ebeledim.
Aa, yakalandım. Şimdi ben kovalayacağım.
Beni kovala.
Beni kovala.
İkinizi de kovalayacağım.
Beni bulamaz ki. Sanki ben onu kovalıyorum.
Beni.
Aha.
Beni ölse bulamaz. Kazanan benim.
Kolay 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 kolay.
Son turumuz. Hadi bakalım.
Bak ben şuyum.
Niye sonsun?
Nasıl el sallıyorum?
Çok güzel.
Thank you. Ben bırağa bastım
Kabus moduna herkes oy vermiş.
Çöl.
yanlışlıkla.
Çöl.
Ee, çöl olsun.
Neyse plaj olacak.
Flash flash.
Orman. Plaj, orman, çöl, çöl, orman, çöl, çöl, plaj, çöl, çöl, çöl. Çöl, orman, plaj, plaj, orman, çöl.
on beş kişi mi oynuyoruz?
Ben arayıcı olmayayım. Ben kimseyi bulamam.
Kardeşim olabilir.
Ben de olmak istemiyorum. Ben de olmak istemiyorum. Sen ol.
Ana ben oldum la.
Kardeşim oldu.
Ben oldum ya.
Kimse yolunu göstermesin.
Bir kişiyi bulmam lazım ya. Ben hiç kimseyi.
Anne kardeşimi bul.
Ben hiç kimseyi bulamam. Olmayayım dedim ya ben. Olmayayım dedim ya. Kesin yenildik.
Hı, beni asla bulamaz. Baktı.
Bana bakmadı ki.
Ben kesin bulamam ha.
Annem beni var ya ölse bulamaz.
Ben kesin bulunacağım bu arada.
Ben kesin bulamayacağım. Ben hiç kimseyi bulamıyorum çünkü.
Genelde hiç kimseyi bulamıyorum. Bak ya. Bir kişiyi bulsam bana yardım eder de. Nereye çıkıyorum ben? Aha buldum bir tane.
Manyak.
Hareket ediyordu.
Ana var ya ben şu an bayağı bir hareket ediyorum.
Ben de hareket ediyorum ama beni bulamazsın. İnanmıyorum. Çünkü zor bir şey oldum.
Ben de çok zor bir şey oldum.
Benim şurada durmam. Ya!
Seni mi işaret etti? Yuvarlak.
Hayır da. Abi bu ne ya? Çöp poşetiydim, başka bir şey dönüm.
Şurada hareket ediyor.
Var ya şu an ben bin kıtlık uzaklıktayım.
Oo, iki tane birden öldürdüm. Headshot.
Double kill. Onları.
Double kill aldım. Double kill.
Beni yemin ederim Allah.
Onlar da çok kötü geldi yanlarına.
Abi ya.
Evet, ikisi birden geldi hem de.
Neden kendiliğinden dönüşüyor?
Bayağı bir kötü geldiler anne. Şu an ben bin bir çıtlıkta.
Öldürdüm. <gasps> Top uça uça gitti yanımdan. Seke seke gitti. Dur.
Adamlar beni yakalayamaz.
Ben oradayım deme. Allah aşkına oradayım deme. Ben de oradayım deme.
Çok güzel bir ebe gelmiş. Yanına anne.
Kim gelmiş?
Şu hani makyajlı olan var ya dördüncü sırada. O çok iyi bir ebe. Şu an herkes bayağı bir ilerlemiştir ya.
Oha!
Ya anne benim ya.
Sen misin? <laughs>
Yazıklar olsun. Arkadaşlar hile, ben onu öldürmemiştim.
Ya vallahi sen olduğunu anlamadım çocuğum ya.
Var ya annem beni şu
Sana.
Bak çöp.
an öldüremez.
Çöpe dönüşüyorum. Çöp kovasının yanında durduğum için hot dog'a dönüşüyorum. Ne alakaysa. Ben aramayacağım. Moralim bozuldu. Yazıklar olsun.
Kaçma kaçma gel kız, top buraya top.
Hı?
Aha. Ben ben vurdum, o öldürdü.
Anne küstüm sana.
on saniye kala koşup ölüyormuşum ya ama.
Anneciğim bilerek gerçekten olmadı.
Arkadaşlar anneme küstüm. Tamam bilerek olmadı ama neden? Niye bulduğun her yere sataşıyorsun? Şimdi ben de seni öldüreceğim.
Ne bileyim, ben her bulduğumu öldürmeye çalışıyordum.
O on saniye kala şu an ben eğlenebilirim.
Şimdi ben de seni öldüreceğim. Ça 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 ça.
Çaçayı bulalım. Çaça nerede? Şu hot dog arabası Çaça'dır ha.
Ben de ona saldırmaya çalıştım, o değil.
Ne olabilir?
altı, beş, dört,
Şunu da vurayım.
Çekilin lan, hepiniz geldiniz dibime.
iki, bir. Bitti.
Bir tek sen birinci oldun.
Icırdı. Ama geçenki sefer ben olmuştum.
Wow. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay ebe. Ebe. Bay bay.